Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tabletimize etiket, tabletimizin arkasına etiket nasıl yapıştırılır onu anlatacağım bugün sizlerle. Arkadaşlar bildiğiniz gibi saat 18.43 sıralarında çekiyorum bu videoyu. Neredeyse saat akşam 7'ye doğru çekiyorum. Bu değil mi kardeşim?
Evet.
Şöyle alıyoruz arkadaşlar. Yani böyle süslemelerde süsleme için kullanabilirsiniz. Şöyle iyice yapıştırdığınızdan emin olun arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar şeffaflığı üzerinde, hatta şöyle gördüğünüz gibi. Kardeşimiz de yapıştırdı. Şu şekilde şeffaflığı var arkadaşlar üzerinde, şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son kez şu şekilde oldu, yine aynı silikonlu kaldı. Umarım güzel bir çalışma olmuştur. İyi seyirler.